Herkese merhabalar, ben Ebru Karaduman. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda belimizi inceltiyoruz. En etkili bel inceltme hareketlerini beraber yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İnce bir bel için hemen başlıyoruz. Şöyle yavaştan başlıyorum. Sağa ve sola doğru. Herkesin hayali değil mi? İnce bel ne kadar ne kadar ne kadar ince olsa da daha da ince olsun ziyanı yok şeklindeyiz biz kadınlar. Evet, güçlü. Haydi bakalım. Şimdi elleri enseye aldım. Bacakları açıyorum. İzle önce. Hop, çektim. Hem dizim bana geliyor hem dirseğim. Onlar buluşuyorlar. Önce sağ taraf bir on iki tekrar beraber başlıyoruz. Haydi bakalım. Al nefes. Ver. iki, üç, dört, beş. İyice sıkıştır. altı, son altı, beş, çek çek çek, dört, çekebildiğin kadar. üç, iki. Evet, biraz böyle canınız acıyor olabilir. Normal, benim de acıyor. Hiç e, ziyanı yok. Devam ediyoruz. Diğer taraf. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Haydi. Evet ve son kez. Güzel. Evet. Şimdi biraz şu arkalara da etki edelim. Yine döndüm. İnebildiğim kadar. Gidiyorum gidebildiğim kadar. Git bakalım. İyice topuğa doğru. Hafif çapraz ve topuğa. Az önce yanlara yapıyorduk. Şimdi arkaya. Evet, karın içeride. Haydi. Evet. Bu bel inceltme hareketlerini tabii öyle hani ayda bir açayım yapayım olmaz. Her antrenmanınızın içine içinden birkaç tane en kendinizde etkili hissettiğini hareketlerini ekleyin. Aklınızda yavaş yavaş otursun. Son. Ve şimdi yavaşça aşağıya doğru iniyoruz metimize. Sırt üstü geliyoruz. Uzandım. Şimdi ellerim boynumun altında ve ne yapıyoruz? Hop. Birleştireceğiz. Şimdi burada artık hızlanacağız. Kaldırdım bacakları ve iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Devam.
Biraz tekrar sayımız yüksek. O yüzden söylemiyorum. Bana eşlik et. Az geçmek yok. Haydi. İnce beller için biraz efor sarf etmemiz şart. Güçlü. İyice. Devam. Kıvrıl kıvrıl. Haydi dirseklerle dizler buluşsun. Ve rahatla. Şimdi ters kol, ters bacak ortada buluşuyoruz. İzle önce. Bu. Bir sağ bir sol yapacağız. Hazır, başlıyoruz. Haydi bakalım.
Yer değiştirmeniz gerekiyor. Ne yapıyorduk? Yattık, uzandık. Yukarıdaki elimizi yere koyduk. Minik bir nefes al ver. Haydi bir iki saniye dinlenmeniz Eğer sesi duyabiliyorsanız devam. Bu arada sizi oyalıyorum. Oyalıyorum çünkü bir dört tekrar daha var. Evet. Belle beraber tabii ki kollar da aktif. Haydi güçlü. Evet, biraz yorulduk ve son.
Kocaman bir teşekkür et ince beller için, çalışmaya devam. En etkili bel inceltme hareketlerini bu egzersiz süresince beraber uyguladık. Farklı antrenmanlarda da bu hareketlerden birkaçını antrenmanınıza ekleyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Gelecek videolardan hızlıca haberdar olmak için zil butonuna dokunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sporla kalın.